Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hızlıca size bir video çekeceğim şimdi. Bakın, bağlamalı sistem. Avrupa'da, Danimarka'da Danimarka kırmızısı sığırı olan çiftliğin komple bağlı sistem. Bakın, komple bağlı sistem ahırlar. Hayvanlar bağlı. Bu çiftliğin bütün hayvanları Danimarka kırmızısı sığırlar arkadaşlar. Hayvanların gübresini dışarıya atmıyorlar. Şuradaki ızgara sistemine gübreler dökülüyor. Az önce arkadaş bir tane tekerlekli, bizim çapalama makinesine benzeyen motorlu bir aletle, fırçayla bunları aşağıya düşürdü. Otomatik yem dağıtma makinesi. Bakın, hayvanların önüne yemleri getirip kendisi döküyor. Bütün hayvanlar zincirlerde bağlı. İki hayvanın arasında bir tane su tası. <coughs> Genç hayvanlar da burada. Bakın. Onların altı saman yığılı. Böyle bir ahır sistemini sizlerle paylaşmak istedim. Avrupa'da düşündüğünüz bütün ahırlar öyle modern ızgaralı sistem ya da yataklık sistemli değil. Ama bakın, adamlar her hayvanın donelerini buraya yazmışlar. Kaç litre süt veriyor, süt yağ oranı nedir, ne zaman buzağlamış, ne kadar sağılmış, bütün her şey burada yazılı. Her hayvanda kağıt var, görüyorsunuz bakın. Hepsinin üstünde her hayvanın teknik bilgileri yazılı. Tohumlandıysa ne zaman tohumlandı? Adam oraya çamaşır mandalıyla, bakın, çamaşır mandalıyla asmış oraya hepsini. Yani bilgi her yerde bilgi arkadaşlar. Adam bilgiyi buraya asmış, bakmış. Buraya bir mesela ben geldiğimde bakıyorum oradan bu hayvan kaçıncı laktasyonunda, kaçıncı laktasyonunda kaç litre süt vermiş. Hepsi orada yazılı. Gebe mi boş mu hepsi orada yazılı. Veteriner gelirse aynı teknik bilgiyi buradan görüyor. İşte ilçe tarım gelirse buradaki teknik bilgiyi oradan görüyor. Her hayvanın bilgisi orada asılı. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.